Ziraat Yeni Nesil İnternet Şube'de kredi kartı borcunuzu nasıl ödeyebilirsiniz? Bunun için önce internet şubenin ana sayfasından İşlem Yap bölümüne girin. Kredi kartı butonuna tıklayın. Açılan bölümden Ziraat Kredi Kartıma Ödeme seçeneğine tıklayın. Karşınıza gelen işlem sayfasında paranızın çekileceği hesabı ve ödeme yapacağınız kredi kartınızı seçin. Alt kısımda görülen borç bilgileri bölümüne ödemek istediğiniz para miktarını girin. Tüm bilgileri girdikten sonra Devam butonuna tıklayın. Ödeme bilgilerinizi kontrol ederek Onay butonuna tıklayın. Kredi kartı borcunuz ödendi bile. Ödeme bilgilerinizin çıktısını alabilir, bu bilgileri kişisel bilgisayarınıza indirebilir veya e-posta ile gönderebilirsiniz. Ayrıca önceden yapmış olduğunuz tüm ödemeleri hesap hareketlerinizden takip edebilirsiniz. Bunun için Durumunu izle başlığı altındaki Hesaplarım bölümüne girebilirsiniz. İşte kredi kartı borcu ödemek Ziraat Yeni Nesil İnternet Şube'de bu kadar kolay.